Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere fırın kullanmadan tavada kurabiye lezzetinde muhteşem bir tarif vermek istiyorum. Tarifimize hiç bekletmeden direkt iç harcımızı hazırlayarak başlayalım. dört adet yıkadığım elmalar var. Kabuklarını soyarak rendeliyorum. Elmaların hepsini rendeleyelim. Uygun bir tavaya alalım. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ekleyerek elmalarımızı pişirelim. Evet, elmaların üzerine kavrulmuş fındık ekliyorum. Dilediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Kısık ateşte suyu bitene kadar kavuralım. Evet, şimdi hamurunu hazırlayalım. iki adet orta boy elmam var. Orta kısmını temizleyelim. Kabuğunu soymadan küçük parçalar halinde elmaları doğrayalım. Videomun bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, elmaların üzerine bir adet yumurta kıralım. Yarım su bardağı toz şeker ekleyelim. Bir su bardağı süt. Toplamda üç su bardağı da su kullandım. Bir bardak suyu daha sonra kıvamını açmak için kullandım. Evet, elmalar pürüzsüz hale gelene kadar bir blender yardımıyla çekelim. Bir süzgeç yardımıyla hamuru süzelim.
Evet, elmanın kabukları ve küçük parçaları kaldı. Bu kısmı da atmayalım. Elmalı iç harcının içine koyarak bir miktar daha kavuralım. Damak tadınıza göre tarçın da ilave edebilirsiniz. Evet, karıştırdıktan sonra altını kapatalım ve soğumaya bırakalım iç harcımızı. Evet, yarım su bardağı erimiş ılık tereyağımızı ekleyelim. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Evet, blender yardımıyla pürüzsüz olana kadar karıştırmaya devam edelim. Evet, kıvamı cıvık olmalı. Bu aşamadan sonra bir su bardağı daha su ekledim. Bu kısmı kamera çekmemiş. Evet, tavaya hamurdan dökerek arkalı önlü olacak şekilde pişirelim. Rulo şekli verebilmek için fırın kağıdını rulo şekilde yaptım. İçinde folyo kağıdı var. Şekil verebilmek için böyle bir rulo kağıt hazırladım. Hamurumuzu rulo şekilde saralım. Uç kısmına hamurdan bir miktar sürerek tavanın bir kısmında pişirelim. Daha sonra içinden kağıdı çıkartarak şekil verelim. Evet, bir yandan hamurumuzu dökelim, bir yandan da pişirmeye devam edelim. Evet, rulo yaptığım fırın kağıdına hamurumu sarıyorum. Uç kısmına hazırladığım harçtan bir miktar sürerek yapışmasını sağlıyorum. Evet, yapıştıktan sonra içindeki rulo kağıdı çıkartarak soğumayı bırakıyorum. Kalan hamuru aynı yöntemle pişirmeye devam ediyorum.
Evet, hamurumun belli bir kısmını pişirdim. Elmalı harcı sıkma poşetine aldım ve ruloların içine bol miktarda sıkıyorum. Evet, boşluk kalmayacak şekilde ruloların içini dolduralım. Elmalı harç yerine daha farklı harçlar da kullanabilirsiniz. Krema kullanabilirsiniz veya karamel de kullanabilirsiniz. Evet, bol elmalı muhteşem bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, çikolatam var. Bir miktar çikolatayı küçük parçalar halinde doğrayarak cam bir kaba alıyorum. Evet, çikolataları benmari usulü eritmeyi bırakıyorum. Evet, ara sıra karıştırarak çikolatayı eritelim. Evet, elmalı rulolarımızı çikolataya batıralım. Fazla çikolatayı süzerek fırın kağıdının üzerine alalım. Evet, hepsini bu yöntemle çikolataya bulamaya devam edelim.
Evet, çikolataları donması için beş on dakika buzdolabının alt tarafında dinlenmeye bırakalım. Evet, üzerine şeritler yapabilmek için beyaz çikolatam var. Bir parça keserek benmari usulü eritmeye bırakıyorum. Beyaz çikolatanız yoksa aynı çikolatadan şeritler de yapabilirsiniz. Evet, çikolatalar dondu artık, gördüğünüz gibi. Ele yapışmıyor. Üzerlerine beyaz çikolatayı bir poşete alarak ince halde şeritler sıkıyorum. Ve tekrardan buzdolabına kaldırıyorum. Üzerinin şeritlerinin donması için. Artan çikolatayı bir kaseye aldım. Uç kısımlarını çikolataya batırıyorum. Daha sonra fındık kırığına batırarak servis tabağına alıyorum. Dilediğiniz malzemeye uç kısımlarını batırabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bereketli bir hamur. Bir kısmını şekil verdim, bir kısmını da bir yandan pişirmeye devam ediyorum.
Evet, bir tanesinin tadına bakmak istiyorum. Bol malzemeli, çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.